Arkadaşlar, sizlerden çok küçük bir ricam var. Bu kanalı seviyorsanız ve paylaşımların devam etmesini istiyorsanız bildirimleri açarak beni çok mutlu etmiş olursunuz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Minecraft haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve oynayacağımız haritanın adı KIRIM haritası. Şimdi bakalım buralarda neler yazıyormuş. Burada ne yazıyor? Skype'ını vermiş arkadaşımız Skyberk olarak. Ve burada herhalde başlama tuşumuz bulunmakta. Burada bir şey yazıyor, KIRIM. Berkay mı yazıyordu orada? Berkay orijinal. Orijinal Berkay benim. Ne oluyor? Sakin olun. Aa, şerbet var elimde. Şerbet vermişler. Ne işime yarayacak bakalım. Şimdi hikayemizi okuyalım. Karadeniz'in hakimiyeti için KIRIM çok önemli bir merkez. Çünkü orada Ukrayna var, Rusya var. Bunun için Rusya harekete geçmiş. Büyük bir savaş ve donarak ölen binlerce asker sonrasında KIRIM işgal altında. Sen Rus komutanı öldürmek için eğitimli bir suikastçisin. Bu görev KIRIM'ın ve tüm Karadeniz'in selameti için çok önemli diyor. Rus komutanının kim olduğunu öğren ve onu öldür. Görevimiz bu şekilde ve biz de asasiniz gördüğünüz gibi. Asasin. Süper. Altair'im ben. Şimdi buradan hemen başlayalım. Elimde şerbet var. Şerbet verken hiçbir şey olmaz. Ben diyorum ki KIRIM işgal altında. KIRIM'ın sahilleri Karadeniz'in bütün güzelliklerini ortaya koyuyor. Peki. Peki hemen buradan gidelim. KIRIM'ın sahilleri Karadeniz'in bütün güzelliklerini ortaya koyuyormuş. Bu ne la? Ne var burada? Bir şey var. Kuyu buldum. Bu muydu yani? Bu kadar mıydı? Oğlum amele gibi atladım ben buraya. <laughs> Lan çıkamıyorum da. Ben niye direkt buraya girdim? Allah'ım ya Rabbim ya. Herhalde direkt tuzağa düşeyim diye yaptılar bunu. Ve ben de atladım direkt. 5 yıl sonra.
Ne kadar beceriksiz bir asasinim.
Şimdi. Evet, kaldığımız yerden <laughs> devam edelim. Ufak bir teknik aksaklık oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi. Buradan gideceğiz herhalde. Gidecek başka yer göremiyorum ve kuyu gördüğümde kesinlikle atlayacağım. Gördüğünüz gibi Karadeniz sahilleri oluyor. Burası çok derin gördüğünüz gibi. Acayip derin. Gördüğünüz gibi çok derin. <laughs> Burada güneşlenmek isterdim ama gün güneşlenme günü değil. Güneşi görme günü. Güzel mi oldu bilmiyorum. Şimdi buradan zıplaya zıplaya gidiyorum sahilde. Sahilde kumun üzerinde böyle zıplaya zıplaya. Harika. Oo! Hiçbir şey yok. Niye böyle gaza geliyorum bilmiyorum. Şimdi buna gerek yoktu ya. KIRIM'a attım köşeye. İçeri girdim direkt. Yukarıda neler var hemen bakalım. Hemen güzel şeyler olsun. Aman Allah'ım, kitap var ama kitap okuyacak bir şeyimiz yok. Burada da yapacak bir şeyim yok. Buralarda da lan yatacak yerim yok benim. Harbi yok, burada güzel şeyler yok. Ben sevmedim burayı. Alt kata geçelim. Hemen alt kata bakmalıyım. Alt katta buralarda bir şey olur umuduyla tıklamaktayım. Ama bir şey olur umuduyla hiç de bir şey bulamadım. Lanet olsun, ne yapacağım ben şimdi? Bir dakika, sen yürü git lan. Hop, Karadeniz'in denizinde git. Ne oluyor oğlum? Vallahi gidiş yeri bulamadım. Nasıl bir yer la burası?
Allah Allah. Kapalı oğlum burası hepten. Evet, tekrar ikinci kata çıktım. Gördüğünüz gibi camdan şurada bir kale gözükmekte ama ben o tarafa geçemiyorum. Geçecek yer bulamadım ve bu arada öleceğim galiba. Açlık barım çok azalmış durumda. Benim temel olarak şu evin arkasına geçmem gerekiyor ve geçecek yerim yok. O yüzden bu toprakları bir kaldırayım ben. Bundan sonra geçmeye çalışacağım. Aa, zıplayamayacağım değil mi ben oraya? Açım çünkü. Açken aç sen, senken açken sen değilsin. Ne diyorum ya? Şuradan da şöyle geçtik ve gördüğünüz gibi evin arkasına geçmeyi başarmış bulunmaktayız. Ama buradan altından geçecek yer yoktu. Evet, yoktu. Açılmıyor. Bunlar açılmaz zaten. Şu açılır. O epek var. Epek var ve sonra iyileştirme iksiri var. Çok güzel. Epey yerim. Epey yiyelim. Oh. Bu epek bana yetmeyecek. Niye bu kadar açım? Neden bu kadar açım? Şimdi bu ne? Eski balta. Ulan veri. Aa, kılıç da verdi. Çok güzel. Tatar kılıcı kesin değil mi? Aynen öyle. Yukarıdan sesler geliyor. Ben bir tırstım. Ekmek varsa alırım. Oo, ekmek. Süper ekmekler. Doldurayım da canımı. Oh, doldurduk. Tamam. Tatar kılıcımız var. Kaç tane şey varmış bunun? 7.25 saldırı varmış. Şerbetimiz var. %20 hız veriyormuş ve iyileştirme iksirimiz var. İkisi güzel. Şurada hemen şunlar şöyle kalsın. Sen şöyle kal. Eski balta ne işe yarayacak bilmiyorum. Ama cebimize kalsın. Aha, sen kimsin lan? Rus askeri. Ne oldu lan? He, ne oldu? Oha, kaç attım? 3 mü 4 mü ne bir şey attım. Herhalde bu kadardı. Gidiyorum ben buradan. La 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 la. Bu ne oğlum? Ben buradan geçemeyeceğim değil mi? Sen geleceksin lan, ben geçemiyorum. Gel burada döveyim. Ha, bu da Rus askeri. Gel buraya. Gel buraya. Orus! Orus'u keseceğim. Orus! Gel buraya Orus. Heh. Orus'u kesmem lazım. Orus'u kestim. Gel, diğer Oruslar geliyor. <laughs> Orus gelmeyin lan. <laughs> Aha, Rus askeri. Hat. Aa, çok kötü vur. Çok kötü vuran bak. Çok kötü vuran. Çok kötü. Çok kötü vuran, ben de vuram. Çok güzel. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bu kadar mıydı yani? Bu kadar geldi. Şuradan gidemem. Tamam mı? Oradan gidemem. Burada da mı hata var ya? Allah Allah. Ha, şurada yer var galiba. Ha, süper. Tamam, süper. Eski baltayı burada kullanacağız. Ha, iki vuruşluk canı varmış zaten ve gördüğünüz gibi geçişi sağladık. Şimdi Tatar kılıcıyla ilerliyorum. Kimi tartaklayacağız bakalım. Hop. Burada yine yerler var. Gerçi hiçbir yer yok burada. Buradan yukarı çıktık ve öbür tarafa geçeceğim. Şuradan aynen öyle. Etrafa şöyle bir bakalım. Şurada kırmızı bir yer var. Umarım güzel şeyler çıkar oradan. Epek çıktı. Yine epek verdiler bana. Beni epekle kandırıyor bu Ruslar. Burada başka bir yer var. Buradan umutluyum gibi ama Oğlum bana öyle kolun... Hayır! Hayır hayır, sıkıştım sıkıştım. Sıkıştım, dur. Dur, ben bir şeyler diyorum ama okuyamıyorum, dur. Konuşamıyorum daha savaşmaktan. Oo, güzel hareketler. Rus askerleri Kırım'ın Türk köylerine saldırıyor. Köyleri yakma emrini veren Rus komutan fazla uzakta olamaz diyor. Evet. Şerefsiz, gel buraya. Seni bulacağım. Keseceğim, kılıcımdan geçireceğim seni. Altın kılıç var lan. Oğlum manyak bir şey bu. Altın kılıç kullanayım ben. Ama patlama olasılığı daha yüksek. Ama yapacak bir şey yok. Hepimiz patlıyor zaten. Huu! Şimdi. Ana köyleri yakmışlar hep ya. Allah canınızı almaya. Hep insanlar, köylüler ölmüş burada. İntikamınızı alacağım dostum. Merak etmeyin. Herhalde buradan intikam alınıyor. <laughs> Buradan gideceğiz herhalde. Bir tane ekmek yiyelim hemen. Hop, süper, karnımız doydu. Karnım çok doydu şimdi burada. Hiçbir şey yok burada. Nasıl intikam alacağım bilmiyorum. O Rusları bulmam gerekiyor. Ruslar nerede acaba? Şimdi buradan aha tekne. Dereyi bu tekneyle geçebilirim peki. Dere... Ana dur. Dur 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 dur. Dereyi bu tekneyle geçermişiz peki. Geçiyorum şu an. Şu an umarım geçiyorumdur. Oğlum kasma gel, bir şey oldu ya. Tekneye ne oldu lan? Tekne kayboldu. Vallahi tekne kayboldu. Buradan devam edeceğiz. Bu kısmı yüzerek halledeceğiz demek ki. Tekneme bir şeyler oldu orada arada. Ne oldu arada? Hiç arada kayboldu <laughs> gitti tekne. Allah'ım ya Rabbim. Buraya çıkacaktık herhalde. Buralar bomboş. Aha bir kaleye daha doğru giriş yapıyoruz. Aha da kale. Bu kalede kim var? Kalede kimse yok gibi. Ama girip o lapis lazuliler var. Süper. Konvoy. Peki lapis lazuli'yi kullanacak yerim var mı? Yok. Neden burada kitap okumalık yer yok? Allah kahretsin. Şimdi konvoyu okuyayım ben bari. Buranın yukarısı var mıymış? Varmış lan galiba yukarısı. Aynen yukarısı da var. Ben yukarı çıkayım. Bu kadar. Aa varmış lan yukarıda yer. Güzel. Ama ben buradan nereye gideceğim? Hiçbir fikrim yok. Konvoyu okuyayım bari. Rus komutan Timofey kendisine suikast düzenleneceğini anlayınca kaçtı. Hızlı ol ve Timofey Rus ordusunun saflarına sığınmadan önce onu bul ve öldür. Eğer Timofey ölürse Kırım'ı kuşatan Rus birlikleri dağılır ve böylece Kırım ait olduğu Karadeniz'e yeniden hakim olur. Eğer Kırım düşerse savunmasız Karadeniz üzerinden geçen Haçlı orduları Anadolu'ya akın eder. Timofey Moskova'nın sınırına varmadan önce ona yetişecek kadar hızlı bir binek bulmalısın demiş. Peki hızlı bir binek İnşallah buluruz şimdi. Hayır şöyle bir sıkıntı var. Üzerimde büyü basılacak da bir şey yok. Bunlarda zaten keskinlikli alev varmış. Bunda da keskinlik var. Hiçbir şekilde lapis lazuli'yi şu an kullanamıyorum. Benimle dalga mı geçiyorsun? Oyun. Oyun benimle dalga geçti şu an. Şu an kesinlikle oyunun benimle dalga geçtiğini düşünüyorum.
Oğlum bunu açmıştım zaten. Niye fantezi yapıyorsam. Şimdi bir tane hızlı bir binek bulmalısın diye söylemişti bana ama. Aa, burası aşağıda iniyor. Anladım. Çat diye indim. Herhalde hızlı binek dediğim bu. Wow, çok hızlı gidiyoruz. O kadar hızlı gittik ki 3 ay sonra diyor. Moskova. Aa! Oha dur. Dur lan dur. Aa korktum. Oğlum kartopu at. La oğlum. Kardan adamlar benden yana lan. Hop Moskova askerini patakladım. Siz onu alırsınız gençler. <laughs> Oğlum kardan adamlar Kırımlı mı lan bunlar? <laughs> Oğlum Moskova falan diyor ama. Harikasınız gençler. Devam. Ben ekmek yiyeyim durun. Oğlum siz bunu öldüremezsiniz öyle lan. Hoçat! Tamam kestim ben. Teşekkürler gençler. El ele tutuşuyorlar bak bak bak. Ben gidiyorum. Kardan... Ha, nasıl bir yere düştüm ben ya? Oğlum nasıl bir yere düştüm? Burada neler var? Hiçbir şey yok yine. Bak. Hop şekil şükül atlarım. Canım da olmuyor. Canım da olmuyor. Timofey nerede? Timofey'i verin bana. Timofey'i görmek istiyorum. Buradan geldim evet. Timofey, Timofey neredesin Timofey? Hop. Aa yemezler. Buradan gideceğiz. Her bulduğum düğmeye de basıyorum direkt. Hiç affetmem. Timofey çık ve benimle de... Aa dur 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 dövüşme dur sakin ol. <laughs> Bir dur lan. Aa hiç de spawn point almamıştık ya. Süper. Burada kalmıştık. Okuyacağım. Timofey. Herobrine lan. Oğlum Herobrine'miş Timofey. Allah'ım yarabbim çok kötü geliyorlar. Çok kötü geliyorlar. Çok kötü veriyorlar. Geliyorlar çok kötü. Çok kötü. Timofey öleceksin. Öleceksin Timofey. İlk önce adamını öldürsem ya. Adamın yeni gelmeye başladı oğlum. Bu ne ya? Dur adamını öldüreceğim dur. Dur ibret olsun. Aha Timofey öldü. Öldü lan komutanınız öldü. Gelme dur. Gelme. Bir dakika yazılar. Aa çok güzel. Rus kılıcı geldi. Ne kadar? 13-25 saldırı hızı var. Yuh. Şimdi bir dakika yukarıdaki yazıyı okumak istiyorum ben. Nerede kalmıştık? Ben diyorum ki Timofey çık ve benimle dövüş, artık saklanamazsın. Kırım'a yaptıklarının hesabını vereceksin. Kelleni Kırım adına almaya geldim. Timofey de diyor ki
Kırım'ın sonu geldi. Ben olsam bile bu dava bitmeyecek. Rusya eninde sonunda Kırım hakim olacak ve Karadeniz Rus kontrolüne girecek.
Ben de diyorum ki asla Kırım bağımsız kalacak diyorum. Zaten konuşmada yıllar önce tam olarak bu şekilde olmuştur. Bu ses tonlarıyla beraber. Buradan gideceğim ama değişik bir şeyler yok değil mi? Yok. Aha Timofey'in kafasını aldım. Öyle deyince tuhaf hissettim şimdi bir dakika. <laughs> Bir dakika şimdi buradan gideceğiz. Timofey'i öldürdüm abi. Daha ne istiyorsunuz? Daha ne istiyorsunuz lan cidden?
Allah Allah. Hiç de bir dakika. Hiç de şerbetle iyileştirme iskiri de kullanmadım hiç. Mal mal kendi dönüyor. Kırım için. Kırım'ın yolunu tutmadan önce bitirmen gereken son bir haksızlık daha var. Dini kullanıp insanlığa kötülük eden asalak bir din adamını öldürmek üzere Moskova Kilisesi'ne gitmelisin. Bol şans demiş. Peki bir adam daha öldüreceğiz. Aman Allah'ım, süper bir asasinim. Bir şarkı vardı, neydi o? Asasina, mena mena, mena. Neyse. <laughs> Vagonda çok ses geldiğini biliyorum. İdare edin. Hiç kısmakla uğraşamam, izlenmiyor zaten. Aa dur! Moskova'ya tekrardan geldim, Rusya'ya. Aman Allah'ım, 3 tane 3 tane gelin Moskova askerleriyle büyük savaş dönüyor. Aman Allah'ım, kim yenecek, kim kazanacak Allah! Öldü, tamam, çok güzel, harika. Verin şunları. Oh, o tecrübe puanlarım da geldi. Yeni geldi. <laughs> Şimdi Kırım için bunu okumuştuk zaten. Bunu attım. Kesinlikle burada karda bir şey bırakmış gibiyim. Bunlar beni yavaşlatmak için mi? Ne işe yarıyor bunlar? Oo, oo, güzel bir mekana benziyor. Büyük ihtimal kilise. Oğlum adam <laughs> göndermek için miydi? Yazı okumayı bekliyorum. Aha, yazı geldi. İşte dini kullanıp halkı kandıran kilisenin piskoposu. Seni öldürüp Tanrı'nın adını temize çıkaracağım.
Din benim olduğu sürece beni durduramazsın.
Piskopos gel buraya. Piskopos musun, psikopat mısın? Gel buraya. Ne biçim konuşmalar bunlar? Baş piskopos geliyor. O zaman şerbetimizi içelim. Ha, şerbetim var. Artık şerbetim var. Piskoposa ölüm. Piskopos ah ah, çok kötü vurdu. Kaç tane vuruyorum piskopos? Aman Allah'ım, büyük savaş dönüyor. Büyük savaş. Büyük savaş. Öldüm. Piskopos'la tekrardan kapışacağız. Ben de biliyorum böyle böyle uzaktan vurmayı ama böyle daha eğlenceli oluyor. O yüzden eğlenmek için oynuyorum ben bunu çünkü. Piskopos burada bu arada. Bir dakika, iyileştirme iksirini de çakalım. Hop, ne olur ne olmaz. Süper süper, gel. Gel, ilk önce adamını öldüreceğim. Gel. Gel. Gel, adamın ölmüyor. Adam Moskova askeri öldü. Şimdi kimsin? Baş piskopos. Sana Timofey'in kafasını atarsam korktun, geriye gittin kafayı görünce. Nereye gidiyorsun lan piskopos? Assassin olduğum için arkadan geldim. Bak asasinlik yapacağım şimdi piskoposa. Hop asasin. Aa, adam benden asasin çıktı. Asasin dur. Asasin. Benim lan asasin. Bak herif vuruyor yalnız he. Buraya koyamıyorum. Siz daha dolanmayı bilmiyorsunuz. Aa, piskopos öldü oğlum. Piskopos öldü. Daha ne dalıyorsun ya? Şunları da meşaleleri de yerleştirebileydim. Yerleştiremiyorum, lanet olsun. O piskoposun kafası. <laughs> Az aç biraz kitap oku da yanlış dini bilgiler elde etme. Elde edinme. <laughs> Ben gidiyorum artık, tamam. Bitirdim herhalde burada piskoposla işim bitti. Buraya bastığımda Kırım bağımsızlık uğruna.
Herhalde bölümümüzün adı buydu. Buna tıklamayacağım, bir dakika. Sonra tıklayacağım. Son hikaye yazıyor. O yüzden son hikayeyi alıp da okuyalım ne diyormuş. Şimdi Timofey öldükten sonra Kırım Rusların açısından tam bir hüsranla sonuçlandı. Kırım'dan çekilen binlerce Rus askeri donarak öldü. Bu sırada Osmanlı Kırım ile anlaşarak yeni bir hanedanlık kurdu. Ancak 2014 yılına kadar bağımsız olan Kırım sonunda Rusya'ya bağlanacak ve yeni bir zulüm çağı başlayacaktı. Ama hiçbir zulüm sonsuza kadar sürmez deniliyor ve zaten 2014'te Kırım sorunu denen bir şey vardı. İlk önce Ukrayna'ya bağlıydı herhalde, sonradan 2014 yılından itibaren Rusya'ya bağlandı diye biliyorum ben Kırım. Şimdi ekmeği de yiyeyim, ne olur ne olmaz, şuraya da tıklayayım. Ve yapımcı Skyback diyor. O kadar. Teşekkürler oynayan herkese. Bu kadar. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda ve serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Elimi çekince artık vuramıyorum böyle.